Uğur Takı Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz? Yapıştırıyoruz. Uğur Takı Tattoo yapıştırmanın tek adresindesiniz. İzmir Şirinyer'den, Uğur Takı Tattoo'dan herkese yapıştırıyoruz. Çıkın çıkın gelin. Arkadaşlar, bunları almak isteyenler ugurtakitattoo.com.tr sitesine girip oradan ürünlerimizi sipariş edip kargo ile gönderiyoruz. Sonra kendinize yapıştırmanız için YouTube linki atıyoruz. O linki seyretmeden önce ne yapıyorsunuz? Abone oluyorsunuz. Abone olduktan sonra videoyu izliyorsunuz ve yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Canlı yayında yapıştırıyoruz. Kaldırdım. Kıpırdamak yok. Son dokunuşlar. İzmir Şirinyer'de yapıştırıyoruz. Çıkın çıkın gelin. Size de yapıştıralım.